Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Ay Oğlak Burcu'nda Şiron'a kare açısı var arkadaşlar. Bugün yaralanmalara, yara almamaya, e, girişimlerimizde fazla agresif davranmamaya çalışsak bence iyi olur. Ayrıca e, ayın güneşle yaptığı yüz ellilik açı da bizi e, hayatımızla ilgili konularda biraz kontrolsüz hale getirebilir. Bazı işlerimizi tam yoluna sokamayabiliriz, kendimizi boşlukta gibi hissedebiliriz. E, kemik ağrılarımız ol- olabilir. Ayrıca e, bunların yanında olumlu açıysa Uranüs'le olan ayın olumlu açısı sabah saatlerinde özellikle. Bu da genelde e, bizi şok edici, şaş- yani hayatımızı bir yandan kontrol edemiyorken bazı durumlarımızdan da çok şaşıracağımız güzel gelişmelerin olacağını söz ediyor. Bir de burçlara göre bakalım arkadaşlar isterseniz. Yükselen koçlar arkadaşlar e, kariyer hayatlarından veya e, yara almamaya dikkat edin. Kariyer hayatınızla ilgili bazı yaralanma e, konuları söz konusu olabilir. Üzülebilirsiniz. Parasal konularla ilgili şaşırtıcı gelişmeler olabilir hayatınızda. E, Güneşle de ayın yaptığı yüz ellilik açısından dolayı yakın çevrenizdeki bazı durumları kontrol edemeyebilirsiniz. Yükselen boğalara gelecek olursak, yükselen boğaların ay dokuzuncu evde yolculuklara çıkmakla ilgili durumlar söz konusu. Bu konularla ilgili duygusal yara almanızla ilgili durumlar söz konusu olabilir. Güneş sizin para evinizde, ayın güneşle yaptığı yüz ellilik açıysa sizi parasal konularda kontrolsüzlüğe sevk edebilir. Fazla para harcayabilirsiniz. Ama yolculuklarla ilgili uzaklara gitmek, yabancı diller, yabancı kültürlerle ilgili de sizin şaşıracağınız gelişmeler olabilir hayatınızda. Yükselen ikizlere gelecek olursak ay sekizinci evlerinde ortaklı gelirlerden yana bugün duygusal bir e, durumunuz söz konusu olabilir. Eşinizin geliri, miraslarla ilgili durumlar. E, bu konularla ilgili yara almamaya dikkat edin arkadaşlar. E, yalnız ruhsal anlamda da sizin hayatınızı ilgilendiren konularla ilgili şok edici gelişmeler e, yaşayabilirsiniz. Ruhsal olarak kendinizi daha odaklanmış, daha hedefine odaklı hissedebileceğiniz bir gün geçirebilirsiniz. Güneş birinci evinizde, ayın güneşe yaptığı yüz ellilik ise hayatım nereye gidiyor, ne yapıyorum ben gibi bir kontrolsüzlük söz konusu olabilir. Bu konulara dikkat edin lütfen. Yükselen yengeçlerin ay yedinci evlerinde eşleriyle ilgili duygusal anlamda bir bağ yakalayabilirler. Ortaklarıyla ilgili belki eşlerinin kariyer hayatı, ortaklarıyla birlikte bir Kariyer hedefi belirleme konusunda birlikte hareket edebilirler ama bu konulara bugün için biraz yara almamaya dikkat edin, özellikle kariyer hayatınızla ilgili. Uranüs sizin on birinci evinizde, sosyal çevrenizden gelecek güzel bir destek sizi belki de bugün oldukça fazla motive edecektir. Güneşin yüz elli açısı sizin on ikinci evinizden yapıyor. Ruhsal anlamda kendinizi böyle salmış, bırakmış, ne yaptığımı da çok bilmediğim bir gün enerjisi geçirttirebilir size. Yükselen aslanlara gelecek olursak onların ay altıncı evlerinde kariyer hayatlarından güzel bir destek alıyorlar bugün. Kariyerleriyle ilgili ya da hedefleriyle ilgili şok edici, şaşırtıcı bir gelişme söz konusu olabilir diyebiliriz. Güneşin yüz elli açısı aya sosyal çevrenizde kontrolü bırakmış olabilirsiniz. Sosyal çevrenizi şu anda kontrol edemiyor, edemiyor olabilirsiniz. Konuşacağım inşallah. Ve ayın Şiron'a yaptığı kare açıysa sizi yolculuklarla ilgili, uzaklarla ilgili, yabancı diller, yabancı kültürlerle ilgili belki bir yabancı dil konuşmanız gerekecek bugün ve konuşamayacaksınız. Burada e, üzülebileceğiniz bir potansiyel söz konusu olabilir. Yükselen başaklara geç, gelecek olursak onların beşinci evlerinde aşk hayatları ile ilgili uzaklardan gelecek belki de şaşırtıcı bir teklif onları e, şaşırtabilir. <laughs> E, hakikaten çok, çok şaşırabilirler arkadaşlar. Yabancı dillerle ilgili bir gelişme olabilir. E, bu bir sevgili olabilir uzaklardan gelecek ya da çocuğunuza gelecek bir teklifle ilgili olumlu bir gelişme olabilir. E, bu sizi çok şaşırtacak durumlara söz e, sevk edebilir. E, Şiron sizin sekizinci evinizde Ay'la kare açıda, bu da o ortaklı gelirlerle ilgili bazı e, yaralanmalar söz konusu olabilir. Eşinizin, ortağınızın, müşterilerinizin, karşınıza gelen insanlardan gelir konusunda bir yaralanma söz konusu olabilir. Güneş sizin kariyer evinizde ve hedefleriniz noktasında siz çok da bugün kontrolü ele alamıyor, ne yapacağınızı bilemiyor durumda olabilirsiniz. Bu durumu kontrol edemiyor olabilirsiniz. Yükselen terazilere gelecek olursak ay dördüncü evlerinde kendilerini daha çok evde, eve kapatmış hissediyor olabilirler. Ortaklı gelirlerden gelecek bir şaşırtıcı, güzel bir durum söz konusu olabilir. Bu ekstra bir gelir olabilir. Bu güzel onlar için. Şiron yedinci evlerinde evlilikten, ortaklıktan yana yara almamaya dikkat edin. Güneş sizin dokuzuncu evinizde yabancı diller, yabancı kültürlerle ilgili ya da uzaklardan gelecek bir durumla ilgili bu durumu kontrol edemediğiniz bir noktada hissedeceksiniz kendinizi. Belki bir eğitimle ilgili kendimi kontrol edemiyorum gibi bir durum söz konusu olabilir. Yükselen akreplere gelecek olursak onların üçüncü evinde ay.
Ve e, evlilikle ilgili, ortaklıkla ilgili hayatlarında çok şaşırtıcı gelişmeler söz konusu olabilir. Çok şaşırabileceğiniz durumlar söz konusu olabilir. E, Şiron altıncı evlerinde iş hayatınızdan yara almamaya dikkat edin. E, Güneş ise sekizinci evinizde ortaklı gelirleri ya da ortak elde ettiğiniz gelirleri kontrol edemediğiniz bir noktada hissediyor olabilirsiniz kendinizi e, diyebiliriz. Yükselen yaylara gelecek olursak, yükselen yayların ay ikinci evlerinde parasal konularda çok duygusalsınız bugün. Hedeflerinizi tutturabileceğiniz bir potansiyel var. Ayın Uranüs'le yaptığı olumlu açı sizi günlük hayatınızda parasal konularda çok şaşıracağınız belki kazançlar elde edebileceksiniz. Şiron sizin beşinci evinizde, çocuklarınız ve sevgilinizden yara almamaya dikkat edin ya da bir borsa ile ilgileniyorsanız bu konuyla ilgili çok abartmayın çünkü bu konuyla ilgili yara alabileceğiniz bir potansiyeliniz var. Güneş ise yedinci evinizde eşinizle, ortağınızla olan bazı durumları kontrol edemiyorsunuz diyebileceğimiz bir enerji mevcut bugün gökyüzünde. Yükselen oğlaklara gelecek olursak ay birinci evlerinde kendilerini çok duygusal hissediyorlar. Belki biraz e, içe kapanmış hissediyor olabilirler ama aşk hayatından e, ya da çocuklarıyla ilgili bir durumdan dolayı çok şaşıracakları bir gündem e, var olabilir. Bu da onları e, değişik hissettirebilir. altıncı evlerinde güneş var. İş hayatınızla ilgili bugün kontrolü ele alamadığınız bir gündem söz konusu. Ailede yara almamaya dikkat edin arkadaşlar. Aile ilgili, aile ile ilgili konularda yaralar söz konusu olabilir. Evde tartışma, pek tartışma değil de biraz kırıcı olmaktan bahsediyor bu enerji. O yüzden bu konulara dikkat edin. Yükselen kovalara gelecek olursak, yükselen kovaların ay on ikinci evlerinde biraz kendinizi içinize kapanmış, duygusal hissediyor olabilirsiniz. Ailede e, çok şaşırtıcı gelişmeler olabilir. Parasal konularla ilgili özellikle gelişmeler olabilir ve bu sizin çok faydanıza olacaktır. Yakın çevrenizden alacağınız e, bir destek sizi e, yaralayabilir. Ee, yakın çevreniz destek değil tabii, o yanlış kelime kullandım, özür dilerim. Ee, Aile Şiron arasındaki kare açı yakın çevrenizden ya da konuşmakla ilgili bir konudan yara alabileceğinizin potansiyelini gösteriyor e, diyebiliriz arkadaşlar. Yükselen balıklara gelecek olursak, yükselen balıkların ay on birinci evlerinde e, sosyal çevreleriyle ilgili so, e, duygusal bir durum söz konusu. Sosyal çevreden parayla ilgili bir konuda e, yara alma ile ilgili bir durum söz konusu olabilir. Yakın çevreyle ilgili akrabalarınız, komşularınız ya da aldığınız eğitimlerle ilgili çok şaşıracağınız gelişmeler söz konusu olabilir. Ee, ve Güneş sizin dördüncü evinizde evle ilgili konularınızı kontrol edemediğiniz Bir durum söz konusu olabilir. Bu da sizi biraz rahatsız hissede, hissettirebilir. Bu biraz zorlu bir durumdur. E, Aileyi kontrol edemediğiniz, ailedeki bazı durumları kontrol edemediğiniz bir noktada olabilirsiniz. O yüzden bu durumlarda sizi biraz gergin ve huzursuz hissettirebilir diyebiliriz arkadaşlar. E, Şimdilik bu kadar. Kanalıma abone olup beni e, paylaşırsanız dostlarınızla çok mutlu olurum. Ben de daha fazla içerik üretirim. Kanalım büyüdükçe ben de çok daha fazla motive oluyorum. Hayattan daha umut dolu oluyorum. Ee, ve sizlere nasıl daha fazla faydalı olabilirim onları düşünmeye başlıyorum. O yüzden e, beni desteklerseniz çok sevinirim. E, şimdilik bu kadar. Gün size e, mucizeler getirsin, bolluk bereket getirsin arkadaşlar. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.